Bir daha söyler misin?
He?
Cenab-ı Allah neyi emretmiş?
Şaşırdığı kulu beygir gibi osurdurun demiş.
O ne demek?
O ne demek? Bilmediğin yere yola çıkmayacak.
Bir kere de evet de ya. Ya baba ben de sürmek
Masrafını çekeceksin.
Evet.
Yanına bilen kişiyi alacaksın.
Tamam.
Ben defalarca söyledim.
Kimse gelmesin diye de şimdi
Gelin bülü.
He. Cuma suyu, cuma suyu kim çıkarttı bu cuma suyunu?
Bülü.
Ha senin gelin.
Fatih'in karısı Bülü.
He.
Yılların şoförü. Yıllarca gitmişti.
Evet.
Lakin laf dinleyen yok. Bunu dolguluna bir domuz.
Ya babacığım bak, arabalara bir ton, o kadar kötü yollara girdik.
Başka yok.
Harcadığımız mazotun haddi hesabı yok. Tamam.
Yok.
Güzel.
Allah razı olsun. Allah
6600 tane dağı açtık.
Evet. İyi oldu mu?
Haksız mıyım?
Ama böyle depelerden kartal gibi inmedik mi?
Ya boşuna olduktan sonra vuracaksın kafayı, yatacaksın, yiyeceksin, yiyeceksin.
He? Oh. Oh.
Çayını, şekerini alacaksın yanı peşine.
Oh.
İstirahatını yapacaksın.
Ha. Ha.
Götümün çomları ot kazıklandı.
Ağrıdı ha? Eyvah eyvah.
Ya, ben şimdiye kadar 30 lira İstanbul'a vardım dedi.
Eyvah. Vallahi varmıştık. Doğru söylüyorum.
30 kere vardım.
Vallahi doğru söylüyorum abi. 30 kere İstanbul'a varmıştık.
İneyim bay aşağı.
İn bari aşağı.
Burada mı kalacağız?
Yok, bir meyve bakacağız öyle bir şeyler. Bir cigara içsen indi aşağı.
He?
Aşağı bir cigara iç, in in. Bir cigara iç bari. Aşağılara bir in. Evet, burası da bizim Hanife'nin yeri.
Sen benimle getir.
Elmalar, armutlar, karpuzlar, kavunlar. Her şey var burada. Maşallah havuzu bile var.
Duramazsın.
He?
Atlarsın.
Havuz var. Şey var. Adı neydi? Şuradan bir tane sandalye çıkart Yusuf. Buraya da çıkartma. O orada oturuyor herhalde. Oturacak mı? Dur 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 dur. Bekle. Bekle bekle. Dur sandalye verelim. Dur bekle. Gel Yusuf buraya.
Baba ben çıkaracağım arabayı.
Dün gece çok aradım.
Çok çabalı.
Aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler aşkımızı süpürmüşler. Kralıma aç sandalyeyi, ver babama. Ver benim adamıma. Ulan bu adam için ben dünyayı yakarım lan. Şuraya oturttur, gölgeye oturttur.
Yak bir de cigara. Yak bir cigara. Aslanım benim be. Çay çorba içer misin? Dur şöyle yamultma yamultma dur ha.
Hı?
Ha böyle iyi. Ha tamam. Otur ha. Aslanım benim be.
Ay yaşa.
Ay yaşa be.
Ay.
Sensiz geçirdiğim günleri günden saymadım diyor.
İnşallah.
İnşallah. Eşek ölür diyor, semeri kalır. İnsan ölür, eseri kalır. Kimin lafı? Ahmet Erdoğan'ın lafı.
Ahmet Erdoğan.
Ahmet Erdoğan kral adamdı.
Doğru. Geçiyor mu şeyden?
Efendim? Ne?
Muayeneden geçiyor mu?
Muayeneden geçecek inşallah. Muayenesi
Geçti mi bu sene?
yok bu sene Eylül'ün 10'unda. Eylül'ün 10'unda muayenesi var. Kral.
9 ay mı var?
Eylül'de. 9. ayın 9'unda.
9. ayın 9'unda.
9'unda. 9. ayın 9'unda.
Ben de 25'inde doğum günü.
Ne zaman?
9. ay.
Eylül'ün.
Ya.
Oo, doğum günü kutlayalım mı sana?
He?
Doğum günü kutlayalım mı?
Yok istemiyorum.
Kutlayalım be kral.
Yok bu zaman da kutlamadınız ki.
Kutladık ya. Nasıl kutlamadık?
Bu zaman da kutlamadınız.
Ya babacığım pasta kestik, pasta yaptırdık.
Yok, yok, yok.
Resimli pasta hem de boncukla senin resmini yaptırdık.
Yalan. Yalan.
Bak yine yalan diyor ya. Aman aman ya. Yine yalan diyor, yalan bize. Ah kralım. Ah kralım. Hanife! Bahçeye hırsız girdi Hanife. Hanife bahçeye hırsız girdi. Bak demedi deme. Benim adım Süleyman. Ben yalan söylemem. Hanife bunlar nereden kapıdan giriyor? Kız hangi kapıdan giriyor lan bunlar? Bu boncuk buralardan nasıl giriyor abi ben harbi anlamıyorum. Vallahi billahi anlamıyorum. Maşallah bak. Buradan kapıdan giriyor buradan. Buradan zavalanak lastiği yakıyor. Araba vallahi ağzına tükürdü bugün. Armut dalda kız balkon. Aha incirler kara kara olmuş ya. Kız Hanife'nin aa bak şeye bak şeftaliye. Görüyor musun Hanife'yi? Kötü Hanife'yi. Oo tüysüz şeftali en sevdiğim. Güzel. Efendim amcam.
Bak. Ne kadar büyük. Bak. Bak. 1, 2, 3.
Aa.
Yer misin? Al. Bu çok büyümüş ama akmış.
O olmamış daha.
Olmuş olmuş da.
Bak.
O zaman sana
Koparma. Bak kara incir hem de. Oh oh oh. Bak bu olmuş bak.
Bu
Gördün mü?
siyah var mı?
Siyah bu. Bak bunu böyle yiyeceksin bak. Hı.
Siyah var mı biraz? Siyah var mı bir tane?
İlk defa incir sezonu bu. Bu sene ilk defa açtım ha. Vallahi.
Bir tane yok mu büyük
Bakacağım dur. Hanife! Hanife bahçeye hırsız girdi Hanife.
Hanife yetiş Hanife.
Nereden Murat buraya gel.
Hanife bahçeye hırsız girdi. He? Tek tabanca boncuğu görüyor musun? Hiç acımaz. İncir sever misin? Anne karının birisi sana demiş ki yemek yemeyi bilmiyor demiş.
Diyor bilemem koca arayayım ben. Esna şu incirleri alsana kız.
Yemek yemeyi bilmiyor demiş.
Niye bildim? Bilemem belki.
Kral demiş, krala demiş. Kendisi demiş elbise elbise değiştiriyor da demiş. Kralın bir gömleğini niye değiştirmiyor demişler.
Kokmuyor değiştirsin eli ayağı var.
Efendim?
Benim değiştireceğim.
Sen değiştireceksin tabii. Kocası değil misin? Şey pardon, karısı değil misin? Ya kadın ben abi ben nereye evleneyim ya? Hadi bana evlen diyor böyle.
Küçük şeftalilere bak söyle.
Tüysüz mü acaba? Ben tüysüz şeftali severim. Tüylüyü sevmem. Şimdi bana boncuk gibi bir hanım geldi. Ne yapalım dayı? Kral gibi civaraya mı başlarım? Hı? Allah. Bak bak bak. Kara inciri görüyor musun? Ah ulan ah. Vay maşallah. Hı. Vallahi çok güzel. Hanife benim Sabri'nin kızı. Aynı yaşta torunu var şu kızın. Kadının. Bak. Manzarasına bakın. Hanife Hanım'ın. Amcanın. Ay bir kalkabilsem. Oh masaya masaya baksana. Vallahi yapmışlar. Harbiden ha. Sabah kahvaltıyı burada yapacaksın abi. Mis gibi olmaz mı ya? Vallahi billahi. Kız Hanife çok çok da güzel yapmışsınız.
Al.
Bana vermeye mi geldin bunu?
Siyah.
Dam var ya.
Olmuş mu?
Hayır.
Ye ye o zaman.
Hı.
Olmuş mu?
Vallahi ne güzel yapmışlar ha.
Olmamış da güzel olmuş.
Olmuş olmuş tamam olmuş.
Elmalar dökülmüş bak. Elmalar bak.
Elmalar döküldü. Bir tane elma versene oradan. Alabilir misin?
Alabilirim.
Şuradaki ne küçük olan.
Kırmızı mı alayım?
Bak.
Aa, bunu vereyim mi sana? Al. Organik.
Bak bak.
Al hem de kurtlu al. Kurtlu ne?
Ben de alabiliyorum bak.
Tamam, tamam ye ama ziyan etme.
Dur.
Bak.
Ben atabileceğim.
Bu havuzu da var burada.
Kapı gitti.
Hani becim. Vallahi adı neydi? Yedik içtik, hakkını helal et. Elmaların, armutların, incirlerin, kara kara incirlerinden de yedim. Çok da güzel olmuş. Göz hakkı diye bir şey var. Hiç kusura bakma. Yerim. Ekmeseydin. Hı. Ayrıca sen benim özümüz.
Orada mı Hanife?
Yo. Yalansız dolansız teyzemin kızısın. O yüzden şu incir al ver bana. Ha. Ver. Hayır hayır onu ver hayır. Onu ben gördüm. Hı-hı. Boncuk. Ha. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Bugün çok yollar kaybolduk. Bugün kaybolduk kardeşler. Bir kötü yollara girdik.
Can kucağımızda geldi.
Korktun mu kız?
Allah billah sen ne diyorsun? Dua de, dua de.
Vallahi mı?
Zorundan geldim. Var ya, çok korktum.
Çok mu korktun? Biz zaten şüphelendik. Boncuk dedik çok korkmuştur dedik. Ama ben korkmadım. Ben korkmadım. Bir tane daha yiyeceğim yeter. Çok yedim, çok yedim, çok yedim, çok yedim, çok yedim, çok yedim, çok yedim.
Şundan, şundan, şundan.
Bu bebek bile bana getirdi.
Ne diyor biliyor musun? Canım amcama verdim.
He?
Canım amcam
Hmm.
öyle diyor.
Canım Yusuf Paşam benim. Canım Berkay'ım. Amcanın amcası veliyatı bu.
Küçük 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 yerde bir tane.
Elinde şeftali var bakalım.
Şeftali tüysüz mü?
Olmamış mı büyüyünce?
Ben bilirsin tüysüz şeftali severim. Tüy şeftaliyi annesi sevsin. Evet arkadaşlar, tekrardan selam olsun. Bakın.
Amcam.
Şeftaliler ekmiş.
Bu olmamış.
Vallahi bu Hanife becerikli kara. Harbiden. Helal olsun. Lan sus amca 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 amca. Amca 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 söyle amca.
Bak bundan şey olacak şeftali.
Evet.
Bak bu olmuş mu?
Aha. Olmuş. Olmuş.
Olmamış mı?
Amca amca amca. Allah'ım ya Rabbim. Ne amcaymış ya.
Amca.
Bak yine amca diyor.
Ne yapıyorsun amca?
Bak yine amca diyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Amca.
Ya Rabbi kafayı yiyeceğim. Bak yine amca diyor.
Amca.
Bak yine diyor.
Amca.
Manzaraya bir bakar mısınız abi? Çok güzel değil mi ya? Ay anam ay. Kralıma da yapmışız bak. Bir şekil. Koca olan da vallahi bizim bugün kahrımızı çok çekti ha. Vallahi çok kötü yollardan geldik ama helal olsun sana.
Amca.
Bizi bir şekilde getirdin buraya. Hah. Ah kralım. Adamım benim. Adamım benim.
Ye. Yesene. Ye biraz ya. Bak ne oluyor?
Yok kime? Yok. Sahibi olmayacak kime?
Sahibi biziz. Sahibi biziz sahibi. Sahibi biziz. Yani kardeş. Bu işler böyle. Kralım. Bugün ama gezdik mezdik de yapacak bir şey yok. Başımıza kötü hal gelmeden çıktık geldik.
67 vilayete ilan oldu.
67 vilayete ilan mı olduk? Vallahi köydekiler de geçti.
81 ülke duymadı. 67 vilayet.
Kirami.
Kırma sakın onu.
Kırma, kırma, koş şuraya.
Koy oraya, yerine koy. Oraya köşeye koy, köşeye koy, köşeye koy.
Şuraya koşun.
Köşeye koy, köşeye. Köşeye koy, elinle koy, elinle koy. Bak elinle koy. Yok dayı, Moskov bu ya.
600 tane kiremit kurdu.
Kim?
Ha bu.
Nerede?
Ha orada.
600 tane kiremidi nerede bulur? Atma yola, hayır yola atma. Araba gelir oradan. Yola atma. Oğlum atma deyince sen at. Lan sen nasıl bir bebeksin?
Vallahi işi gücü gavurluk.
Yavurluk mu? Hani barışmıştınız?
Hayır.
Be yapma dedene. Bana bak bana. İyi şımardın ha.
Evet, saniyesini getirmiş.
Geçirmez. Moskov bu, Moskov.
Ya bir saat kalsın ha bunlara hoşa gider.
Eder. Eder.
Vallahi indir aşağı.
Yapma. Berkay. Kilitli oğlum, kilitli kilitli. Basmıyor mu senin şey? He?
Basmıyor.